Yedinci soruya bakalım. A ve B kentleri arasında bir yol vardır. Biri A kentinden B kentine, diğeri B kentinden A kentine gidecek olan iki araç saat on ikide hareket ediyor. Bu yolda sabit hızla giden bu araçlar saat on üçte karşılaşıyor. Şimdi bir saat sonra karşılaş, karşılaşıyorlar. Bir hızı V bir, bir hızı V iki olsun. Bir saat sonra karşılaşıyorlarsa bu yol V bir artı V ikidir. Devam ediyorum. A kentinden hareket eden araç saat on üç yirmi beşte B kentine ulaştığına göre, yani bir saat yirmi beş dakikada ulaşmış. bir saat yirmi beş dakika demek kaç saat demek? bir artı yirmi beş bölü altmış saat demek. Ee, beşe böl beş, beşe böl on iki, on yedi bölü on iki saat sonra e, A kentinden B kentine ulaşıyorsa on yedi V bir bölü on iki hız çarpı zaman aynı zamanda V bir artı V iki eşittir. Buradan on yedi V bir eşittir on iki V bir artı on iki V iki. beş V bir eşittir on iki V iki olur. Demek ki e, bu V bire on iki V dersem V iki beş V olur. Şimdi V bire on iki V demiştim. V iki beş V olur. V bir artı V iki de yolda on yedi V olur. Şimdi bize neyi soruyor bakalım. B kentinden hareket eden araç saat kaçta A kentine ulaşır? Ee, beş V hız çarpı zaman eşittir. Buradan yola çıkan araç alacağı yol on yedi V'dir. V'ler gitti. T eşittir on yedi bölü beş oldu. Ee, bu saat. Bu kaç saat kaç dakika yapar diye bakacağız. Paydayı altmış e, yapmamız için on iki ile çarpmamız lazım. Aşağısı altmış oldu. on yedi ile on ikiyi çarparsam iki kere yedi on dört elde var. bir, üç, yedi, bir, dört, onun sıfırı iki yüz dört. Bu iki yüz dört dakika demek e, üç saat yirmi dört dakika demektir. Dolayısıyla araç on ikide yola çıktıysa üç saat yirmi dört dakika eklersek saat on beş yirmi dörtte A kentine ulaşır. Doğru seçenek C'dir.